Listemiz geldi. Alaca çorbamız için hemen şöyle bir neler kullanmıştık, hangi malzememiz vardı? Yarım su bardağı kadar nohutumuz. Ondan sonra bir su bardağı kadar buğdayımız, bir su bardağı kadar yeşil mercimeğimiz, iki adet kuru soğanımız, ondan sonra iki adet kırmızı kapya biberimiz, yarım su bardağı, yarım yemek kaşığı kadar pul biberimiz, ondan sonra üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, yeteri kadar tuzumuz. Yarım su bardağı kadar nohut, bir su bardağı kadar buğday ve yeşil mercimeğimiz, ondan sonra iki adet soğanımız ve biberimiz, ondan sonra yarım yemek kaşığı kadar pul biberimiz, ondan sonra üç yemek kaşığı kadar yağımız, ondan sonra yeteri kadar tuzumuz. Önce tenceremize yağımızı ilave ettik, soğanımızı doğradık, içine ilave ettik, soğanımızı iyice bir kavurduk. Soğanımızı kavurduktan sonra biberimizi ilave ettik, kavurmaya devam ettik. İyice bir kavurduktan sonra pul biberimizi döktük, ondan sonra suyumuzu ayarladık. Sırasıyla nohutumuzu, ondan sonra buğdayımızı ilave ettik. İyice bir kaynattıktan sonra tuzumuzu, yeşil mercimeğimizi ilave ettikten sonra tekrardan bir on dakika daha kaynıyor ve kaynadıktan sonra çorbamız hazırlanıyor ve sunum yapacağımız kablarımıza, tabağımıza koyup üzerinde süsledikten sonra da afiyetle içeceğiniz çok lezzetli güzel bir çorba olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.